Duygularımızı ifade edebiliyor muyuz?
Satır satır yazıyor içinde kitap.
Özel eğitimden ne umduk, ne bulduk?
Hakları çocukların satır satır yazıyor.
Yazan Menekşe Koçak. Menekse k c k sıfır altı et gmail nokta com.
Ama ama çocuk hakları nerede? Göremiyorum nerede? Çocuk hakları
Seslendiren Gamze Yılgın.
nerede? Çocuk hakları nerede? Göremiyorum nerede? Çocuk hakları nerede? Göremiyorum nerede?
Biz engelli çocuğu olan ailelere şu sorular çok sorulur. Neyi var? Doktora götürdün mü? Özel eğitime gidiyor mu? Çünkü zihinlerde doktorun ilaçla çocuğu iyileştirmesi gibi özel eğitim alan çocukların da zamanla iyileşeceği, yani toplumla uyumlu olabileceği algısı vardır. Esasen bu algı özel eğitimden ne umduğumuzu, yani beklentimizi ifade eder. Bu beklenti doğrudur. Çünkü özel eğitim engelli çocuğun toplumla uyumlu olmasına mümkün olduğunca bağımsız yaşam becerilerine katkı sağlamak için geliştirilmiştir. Özel eğitime ihtiyacı olan bireylerin eğitim ihtiyaçları, yeterlilik, ilgi ve yetenekleri doğrultusunda kapasitelerini en üst düzeyde kullanmaları, üst öğrenime, meslek hayatına ve toplumsal yaşama hazırlanmalarını amaçlar. Demek ki özel eğitimin amacı çocuğu bir üst eğitime hazırlamak, meslek edinmesini sağlamak, toplumsal yaşama hazırlamaktır. Ne güzel amaçlar. Peki bu amaçların gerçekleşmesi için neler yapılıyor? Türkiye'de özel eğitim hizmeti üç şekilde veriliyor. bir. M E B'in özel eğitim okulları ve kapsayıcı yani kaynaştırma yöntemi ile verilen eğitim hizmetleriyle. iki. Destek eğitim yani özel eğitim hizmetleri veren rehabilitasyon merkezleriyle. üç. Yerel yönetimlerin engelli bireylere yönelik özel eğitim hizmetleriyle. M E B'in açtığı özel eğitim okulları ile ilgili Yusuf Tekin Hürriyet gazetesinde şu açıklamayı yapıyor. Şu an Türkiye genelinde okul sayımız özel eğitim okulu bin yetmiş altı. Bu rakam çok önemli. Sadece bu okullarımızda otuz beş bin öğrencimiz var. Dolayısıyla özel eğitimde dünyaya örnek gösterilecek uygulamalar yapıyoruz. Her engel sınıfına farklı okullar açma eğilimindeyiz. Öncelikle şu sorunun cevabını birlikte bulalım. Özel eğitim okullarının sayısının artması övülecek bir gösterge midir? Kesinlikle hayır. Çünkü özel eğitim okullarında amaç, engelli bireyi akranlarıyla kapsayıcı eğitime yani bir üst eğitim kurumuna hazırlamaktır.
Soru şu: eğer özel eğitim okulları bireyi üst eğitim kurumuna uyum sağlayacak seviyeye getirebilseydi, özel eğitim okullarının sayısı hızla artırmaya gerek var mıydı? Elbette ki hayır. Çünkü özel eğitim okullarındaki otuz beş bin öğrencinin en azından yüzde ellisi, yaklaşık on sekiz bini ilköğretim ve orta öğretim okullarında eğitim almaya devam edeceği için yeni özel eğitim okulu ihtiyacı azalırdı. Sayın Bakan, dolayısıyla dünyaya örnek olacak uygulamalar yapıyoruz, diyor. Ama mevcut özel eğitim sistemi yüzde elli oranında bile başarı sağlayamıyor. Bakanlığın özel eğitim kurumlarına giden öğrencilerin kapsayıcı eğitime geçme oranlarını yıl yıl belirterek bağımsız yaşam becerilerini kazanacakları uygulama evlerine, atölyelere ihtiyaçları vardır. Bugün altyapı yetersizliği nedeniyle küçücük sınıflarda masa başında binlerce çocuğa güya eğitim verilmektedir. Özel eğitimde yaşanan sorunlardan biri de özel eğitim alanından mezun öğretmenlerin sayısının ve mesleki yeterliliklerinin az olmasıdır. Bakanlık, özel eğitim öğretmeni ihtiyacını ücretli öğretmen uygulaması ile gidermeye çalışmaktadır. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılında Türkiye genelinde altmış altı bin yedi yüz seksen ücretli öğretmen görev yapmaktadır. Bu ücretli öğretmenlerden on dokuz bin altmış biri özel eğitim öğretmeni olarak çalışmaktadır. Engelli çocuklar göremedikleri, duyamadıkları, konuşamadıkları veya algılayamadıkları için özel, ayrıntılı ve işlevsel eğitime ihtiyaç duyarlar. Yani onlara eğitim veren eğitimcilerin çok ama çok iyi yetiştirilmesi gerekir. Ancak M E B, farklı alanlardan mezun olan öğretmenlere seksen saatlik ücretli öğretmenler için özel eğitim uygulamaları, çerçeve kurs programları düzenlemekte ve sertifika vermektedir. Soru şu: matematik, tarih gibi farklı alandan mezun olan bir öğretmeni seksen saatlik bir kursla özel eğitim öğretmeni olarak yetiştirmek mümkün olabilir mi? Elbette ki mümkün değil. Ancak ne yazık ki M E B Bakanı Yusuf Tekin'in dünyaya örnek olan özel eğitim uygulamalarında durum bu. Özellikle orta ağır seviyedeki engelli bireylere hizmet veren okullarda ücretli öğretmenlerin görevlendirilmesi yaygın bir uygulamadır. Çünkü orta ağır seviyelerdeki çocuklarla çalışmak zordur ve özveri ister. Bu nedenle genellikle kadrolu özel eğitim öğretmenleri bu kurumlardan ilk fırsatta tayin ister. Özel eğitim okullarında özveriyle çalışan ve deneyim kazanan ücretli öğretmenlerin ise ekonomik olarak büyük sıkıntıları vardır. Aynı okulda aynı işi yapan ücretli öğretmen asgari ücret alırken kadrolu öğretmen kırk beş bin elli bin T L arası para alır. Ayrıca ücretli öğretmenlerin işe gitmediğinde ücreti kesilir.
Sigortası yatmaz. Bu nedenle de daha iyi şartlarda iş bulduklarında ücretli öğretmenliği bırakırlar. Bir de ilçe milli eğitim müdürlüklerinin ücretli öğretmen görevlendirmek ya da deneyimli öğretmen boşta kalırken deneyimsiz genç öğretmenleri ücretli öğretmen olarak görevlendirmek gibi. Bu durum sahada özel eğitimde sık sık öğretmen değişikliği sorununu ortaya çıkarır. Bir özel eğitim öğrencisinin birinci sınıftaki öğretmeni tarafından okuldan mezun edilmesi mucizedir. Durumun daha iyi anlaşılması için ilkokulda her yıl öğretmen değişecektir kararının uygulanmaya konulduğunu varsayalım. Yer yerinden oynar. Çocuklarla öğretmen arasında bağ kurulamayacağı, pedagojik olarak sorunlar yaratacağı belirtilir. Herkes itiraz edeceği için böyle bir uygulama söz konusu bile olamaz. Oysa engelli çocuğu olan bizler bu sorunu yıllardır anlatmaya çalışıyoruz. Ne sesimizi duyan ne de halden anlayan var. Mesela benim oğlum orta ağır seviyede otizmlidir. on iki yıldır özel eğitim okullarına gidiyor. on dört öğretmeni oldu. Bunlardan sadece biri kadrolu özel eğitim alanı mezunuydu. on üç öğretmense ücretli öğretmendi. İletişim sorunu olan oğlumun her yıl öğretmeni değişti. Mamak İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü geçen yıl çok başarılı olan öğretmenlerimize bu sene görev vermedi. Dört tane otizmli delikanlının olduğu sınıfa iki kadın öğretmen atadı. Veliler bir araya gelerek öğretmenimizin atamasını tekrar yaptırdık. Seneye ne olur hiç bilmiyoruz. Engelli bireyin toplumla uyumunu amaçlayan özel eğitim okullarında sık sık öğretmen değişikliği nedeniyle öğretmen ve öğrencinin uyum sağlamasına bile fırsat verilmiyor. Ama kimin umrunda? Gelecek yazımızda engelli bireylere destek eğitim hizmeti sunan rehabilitasyon merkezleri hakkında sohbet etmek üzere. Hoşça kalın. on iki Aralık iki bin yirmi dört. Kaynakça bir. Özel Eğitim Hizmetleri Yönetmeliği. iki. Hürriyet nokta com nokta tr otuz Ekim iki bin yirmi üç Gündem Haberleri. üç. M E P H T T P S iki nokta üst üste w w w nokta m e p nokta gov nokta t r Haber yedinci Özel Eğitimde Rehabilitasyon Merkezlerinin rolü ve eğitim niteliklerinin arttırılması Türkiye Buluşmaları on bir Kasım iki bin yirmi dört. dört. H T T P S iki nokta üst üste slash turkeğitimsen nokta org nokta t r. beş. M E P Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü Öğretmenlik ve Öğretim Alanı Ücretli Öğretmenler için Özel Eğitim Uygulamaları Çerçeve Kurs Programları.
Satır satır yazıyor içinde kitapların, oku oku bitmiyor hakları çocukların. Satır satır yazıyor içinde kitapların, oku oku bitmiyor hakları çocukların.